Ne diyeyim ben? Buraları da çek. Abi adam çizmedik yer bırakmamış. Yani burada ne işin vardı? Burada kedi mi vardı da? Akşam arabamı yeni yıkattım. Buraya park ettim. Sabah geldiğimde köpekler arabamın tamponunu çekeliyordu. Yani sokak hayvanları arabayı bu hale getirmiş yani. Bizim suçumuz, günahımız ne? Bu arabanın masrafı ne olacak? Daha akşam çektim buraya. Yani tertemiz arabaydı. Arabanın her tarafını çizmişler, koparmışlar. Yani belediye bu konuyla bir ne bileyim köpekleri mi toplayacak, sahiplendirecek mi? Yani biz de hayvan düşmanı değiliz de arabamızda bunu da parayla aldık yani bedava almadık. Öyle söyleyeyim. Çektin mi abi?